Bu videomda Çalışkan Yayınları denemesinin 5, 6, 7 ve 8 nolu sorularının çözümlerini göreceksiniz. 5. soru. Kare boyama oyunu oynayan Murat, oyunun kurallarını aşağıdaki gibi açıklamış. 8 ile aralarında asal sayıları maviye, 2 basamaklı asal sayıları kırmızıya boyuyor. Mavi ile kırmızı çakıştığında da mora dönüyor. O zaman mor renkteki sayıları topla ve sonucu bul diyor. Murat bu oyunu sonucu hatasız oynadığına göre sonucu ne bulur diyor. Hemen yapalım. 8 ile aralarında asal sayıları bulalım. 1, 3, 5, 7, 9 yani tek sayılar göreceksiniz. Aralarında asal olacaktır. O zaman tek sayıları buldum. Aralarında asal oldu. İki basamaklı asal sayıları bulalım. İki basamaklı asal sayıları da bu şekilde çizelim. 17 var, 19 ve 23. Bunlar da mora dönüşmüş olacak. O zaman bu sayıları yazalım. 11, 13, 17, 19 ve 23. Bunları da topladığımız zaman bize doğru sonucu verecektir. Bu ikisi 24 oluyor. Bu ikisi 36. Bu ikisini topladığımızda 60, 23 ile topluyoruz. Sonuç 83 olarak bulunuyor. Cevabımız Denizli. 6. soru. Sevda yukarıda verilen dikdörtgen biçimindeki panoyu kare biçimindeki kağıtlarla panoda boşluk kalmayacak ve kağıtlar üst üste gelmeyecek şekilde kaplayacak. Buna göre Sevda bu iş için aşağıdaki kenar uzunlukları verilen kağıtlardan hangisini kullanamaz diyor. Kenar uzunluklarını incelediğimizde 48 ve 72 olduğunu görüyoruz. Buradaki sayılarda 48 ve 72'nin bölenleri olmalı. İncelediğimizde 4, 6 ve 24 hem 48'in hem de 72'nin ortak bölenleri arasındadır. Ama 16 ortak bölenleri arasında olmadığı için cevabımız Ceyhan'dır. 7. soru. Bir parkta yürüyüş yolu yapmak isteyen Akıncılar Belediyesi yolun bir kısmına çimen, diğer kısmına yürüyüş kaldırımı döşeyecek. Çimen kısmı 75-75 ilerlediği gözüküyor. Kaldırımsa 50-50 ilerlediği gözükmekte. Kullanılacak çimen ve kaldırım taşları yolun tamamını kaplayacak ve hiç artmayacak biçimde kaplıyormuş. Yolun uzunluğu da 45 metreden az oluyormuş. Kaldırım taşlarının sayısının en fazla olması isteniyor. Buna göre ben o zaman 45 metreye en yakın uzunluğu seçmeliyim ki kaldırım taşlarının sayısı en fazla olsun. Burada verilen uzunluğu önce santimetreye çevireyim. 4500 santimetre olacaktır. Çünkü buradaki uzunluklar santimetre cinsinden verilmiş. Peki 4500 santimetreye en yakın uzunluğu bulmak istiyorum. Neye göre bulacağım? 75 ve 50-50 ilerlediğinde aynı uzunluğu kapladığına göre 75 ile 50'nin ortak katı olmalı. 75 ile 50'nin en küçük ortak katını bir bulalım. 75 ile 50'nin en küçük ortak katı 150'dir. Yani 150 santimetre olarak bulundu. 4500'ü 150'ye böldüğümde 150'nin kaç katı olduğunu hesap edebilirim. Lakin burada 45 metreden az dediği için hemen bir kat aşağısını almam gerekeceğini ifade edebilirim. 4500'ü 150'ye böleyim.
30 olarak bulunacaktır. Ama 30 katını alamıyorum. Hangi katını almalıyım? 29. katı almalıyım. Çünkü 45 metreden az demiş. Demek ki ben aslında ekokun yani 150'nin 29 katı kadardır diyebilirim buranın uzunluğunu. Peki 150 ile 29'u çarpmıyorum. Bakın buradan kısa yoldan yapacağım. 150'nin 29 katıysa 50'nin kaç katıdır diye düşüneceğim. Çünkü bize kaldırım taşlarının kaç adet olduğu soruluyor. O zaman buradasa zaten 150 50'nin 3 katı değil miydi? 3 kat burada var. 150'nin de 29 katı kadardı. O zaman 3 ile 29'u çarptığım zaman burada kaç tane kaldırım taşı olduğunu bulurum. 29 ile 3'ü çarpıyorum. 87 olarak buluyorum. Cevabımız Ceyhan. 8. soru. Üslü ifadelerle alakalı bilgilendirme geçilmiş ve adımlar verilmiş. Bu programa göre klavyeden eksi 2 üssü 4 sayısı girildiğinde ekranda yazan sayı kaçtır diyor. Bu adımları uyguladığımızda sonucu bulacağız. Adımlarımızı uygulayalım. Eksi 2 üssü 4'ü girdiğimizde girilen sayıyı oku demiş. Okuduk. Sayının eksi 3. kuvvetini al demiş. Hemen ikinci maddenin gereğini yapalım. Eksi 2 üssü 4'ün eksi 3. kuvvetini alıyorum. Burada dikkat edeceğim sonuca pozitif mi negatif mi? Eksi 2 üssü 4'ün sonucu negatif olduğu için negatif sayının tek kuvveti de negatif olacaktır. O yüzden sonucumuz negatif olacak. Tabanımız 2, üssümüz de üssün üssü çarpılacağı gereği eksi 12 olacaktır. Üçüncü maddenin gereğine bakalım. Sonuç pozitif ise 5. adıma git demiş. 5. adıma gidemiyoruz. Sonuç negatif. 4. adıma git demiş. 4. adıma geldim. Sonucun eksi 2. kuvvetini al ve 5. adıma git demiş. O zaman eksi 2 üssü eksi 12'nin eksi 2. kuvvetini alıyorum. İçerisi negatif de olsa pozitif de olsa sonuçta çift kuvvet olduğu için parantezin dışında sonuç pozitif olacaktır. Tabanımız 2, üssün üssü çarpılacak 24 olacaktır. Böylelikle 5. adıma geldim. Sonucu ekrana yaz demiş. Sonucumuz 2 üssü 24'tür. Yani cevabımız Bolu. Kalan soruları sonraki videolarımdan takip edebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.